Gıda ve sağlık. Bu iki kelime yedi kıtada herhangi bir dönemde hiç bu kadar yoğun konuşulmamıştı. İçinde bulunduğumuz Covid on dokuz pandemisi nedeniyle önceliklerimiz de tıpkı ihtiyaçlarımız ve düzenimiz gibi değişti. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü tarafından bazı ülkelerde yakın zamanda gıda kısıtlamasının beklendiğinin açıklandığı bu süreçte tarım sektöründe aksamalar yaşanmaması için üretilen çözümler de büyük önem taşıyor. Bireylerin ve ülkelerin hem iklim değişikliğine hem de doğaya daha fazla önem verdiğini artık net olarak görüyoruz. Peki teknolojiyle yaşamın kaynağı olan toprağı nasıl daha bereketli hale getirebiliriz? Gelin bu noktada akıllı tarım olarak da bilinen modele göz atalım. Tarım dört sıfır, tarımda dijital dönüşümü, az kaynakla verimli üretim yapmayı, sürdürülebilir üretimi ve gıda israfını ortadan kaldırmayı amaçlar. Bu teknolojinin gelişmesine yol açan en büyük etken Endüstri dört sıfır'dır. Endüstri dört sıfır, tarımsal verinin toplanması ve yönetilmesi, güvenli ve sürekli tarımsal üretim, maliyetlerin düşürülmesi, doğal kaynakların etkili ve bilinçli kullanılması için tüm teknolojileri etkileyen süreçlerin oluşmasını sağlar. Tarımda dijital teknolojilerin kullanımı birçok insan için bundan birkaç yıl öncesine kadar sadece bir Hollywood filmi konusuyken, pandemi günlerinin ardından en önemli gündem başlıklarından biri haline geldi. Peki Türkiye'de tarım faaliyetleri ne durumda? Türkiye, sahip olduğu toprak varlığı, coğrafi özellikleri, ekolojik yapısı, iklim koşulları, gen kaynakları ve çiftçi varlığıyla büyük bir tarımsal potansiyele sahip. Ancak ülkemizdeki ölçek sorunu tarımda kâr marjlarının nispeten düşük olması ve yoğun emek gerektirmesi nedeniyle gençler tarımdan uzaklaşmakta ve köyden kente göç artmakta. Yaşlı tarımsal nüfusumuz geleneksel metodlarla sınırlı kalarak teknolojiyi yeterince kullanamadığı için hem verimlilik hem de kalite kayıpları oluşuyor. Geleneksel tarım nüfusunun bilgiye ulaşma imkanlarının sınırlı olması, tarımsal üretimden pazarlamaya kadar eksik veya yanlış bilgiyle üretim yapılmasına ve inovasyonlardan uzak kalınmasına yol açıyor. Bu esnada tarıma ilgi duyan gençlerin sayısı da her geçen gün azalıyor. Peki tarımı yeniden nasıl popüler hale getirebiliriz? Tarımsal potansiyeli yüksek ve genç nüfus açısından avantajlı olan ülkemizde tarım ve teknoloji faaliyetleri entegre olarak ilerlemeli. Yeni nesil dijital kanallarda da tarım pazarlaması artırılarak bu popülerlik sağlanabilir. Belki tarımın Mark Zuckerberg'i bu topraklardan çıkar. Ne dersiniz? Türkiye'de Tarım dört sıfır. Coğrafi bilgi sistemleri, traktörler, hastalık ve zararlı tespit eden görüntüleme yazılımları gibi uygulamalar ülkemiz tarımında da dünya ile eş zamanlı uygulanıyor.
Merhabalar, ben Mert Kalaycı.
Uptech Labs firmasının kurucu ortağı ve müdürüyüm. Uptech Labs firması Profesör Doktor Murat Aşkar ve benim lisans tez çalışmalarım sonucunda iki bin on sekiz Ocak ayında TÜBİTAK teşvikleriyle kurulan bir firmadır. Gömülü sistem tasarımı, medikal, robotik ve zirai teknolojiler alanında hizmet vermektedir. Merkezimiz Bilim Park'ta, ODTÜ Teknokent'te de bir şubemiz bulunmaktadır. İzmir Ticaret Borsası tarafından gerçekleştirilen İzmir Tarım ve Teknoloji Merkezi projesi bizim gibi startup firmaları için çok değerli bir proje. Çünkü projenin kapsamını detaylı olarak incelediğinizde startuplara yer sağlaması, imkan sağlaması, ilaveten network sağlaması, geliştirdiğiniz ürünün son tüketiciye ulaştırması bakımından baktığınızda İzmir Tarım ve Teknoloji Merkezi projesi İzmir'i Türkiye'de değil aynı zamanda globalde de temsil edecek bir proje olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Tarım dört sıfır uygulamaları ülkemizde de kullanılmaya başlanmış olsa da bu uygulamalar daha çok bireysel girişimler şeklinde ilerliyor. Bu uygulamaları bireysel girişimlerden ziyade genele yayılan girişimlere dönüştürmek mümkün. Şimdi sıra hem ülkemizde hem de küresel ölçekte tarıma yeni bir yön verecek olan çözümümüz Tarımın Silikon Vadisi İzmir Tarım Teknoloji Merkezi projemizde. Tarıma ve toprağa yeni bir nefes, gıda üretimine yeni bir vizyon olması umuduyla oluşturduğumuz İzmir Tarım Teknoloji Merkezi yani İ T T M projesi Türkiye'deki ilk Living Lab temalı Tarım dört sıfır odaklı teknolojik gelişim ve girişim merkezidir. İzmir Kalkınma Ajansı güdümüyle Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı ve Ege Üniversitesi gibi güçlü proje ortaklarıyla çıktığımız bu yolda tarım teknolojilerinin Ar-Ge üssü olarak yerli ve milli tarım teknolojilerini geliştirmeyi yürekten hedefliyoruz. İzmir Tarım Teknoloji Merkezi projesi nedir? İzmir Tarım Teknoloji Merkezi projesiyle inovasyon ve uygulamaların kullanıcısı olacak çiftçileri, bu teknoloji uygulamalarının üreticisi olan üniversite, girişimci ve firmaları yine bu alana yatırım yapacak kişi ve şirketlerle buluşturmayı amaçlıyoruz. Sahadan aldığımız bilgi ve yönlendirmeleri kamu politikalarıyla entegre edecek iletişimi sağlayıp kolaylaştırıcı olmayı hedefliyoruz. Odaklandığımız ana başlıklar üretim artışı ve verimlilik, girdi optimizasyonu, maliyetlerin düşürülmesi, gıda güvenliği, enerji sorunu, karbon salımı ve tersine göç gibi konulardan oluşuyor. Bu konuları uzun vadede akıllı tarım uygulamalarını kullanarak çözmeyi, çiftçilere ve girişimcilere yeni fırsatlar yaratmayı amaçlıyoruz.
İzmir, hizmet, turizm, sanayi ve tarım sektörlerinin kesişim merkezi. Teknoloji yatırımcılarını çekmek için liman kenti olması, nitelikli iş gücü için elverişli olan iklim koşulları, konumu, pratikliği, dokusu ve yapısı İzmir'i projemiz için cazip kılıyor. Üstelik İzmir Tarım Teknoloji Merkezi'nin uygulama alanının şehir içinde yer alan nadir büyük tarım alanlarımızdan biri olan İzmir Menemen'de olması sayesinde liman şehri İzmir'in kapılarını da genç girişimcilere heyecanla açıyoruz. İzmir Tarım Teknoloji Merkezi ekosisteminde çalışma gruplarımız belirlediğimiz proje künyeleri üzerinde çalışarak tarımsal işletmelerimize yerli teknolojik ürünler geliştirmeyi hedefliyor. En önemli hedeflerimiz arasındaysa verimliliği ve karlılığı artıran, uygun fiyatlı, kolay kullanılan çözümler yaratmak, açık bir inovasyon ortamı sağlamak, güvenilir danışmanlık ve eğitim hizmeti vermek bulunuyor. Teknik bilgi ve uygulama alanlarına ulaşım imkanı sunmak, dünyadaki öncü teknoloji firmalarıyla verimli marka işbirlikleri kurmak ve yabancı yatırımcılara bölgesel özellikleri ve aktörleri tanıtmaksa önceliklerimiz arasında ilk sırada yer alıyor. Aynı zamanda teknoloji firmalarına sektörün ihtiyaçlarını anlatarak yeni iş modellerinin oluşturulmasında yardımcı olacak yönlendirmeler sunarak sektörün gelişmesi için var gücümüzle çalışacağız. İzmir Tarım Teknoloji Merkezi'ni bu dönüşümün bir parçası olmak isteyen herkes için açık bir inovasyon merkezi ve tarımsal bir düşünce kuruluşu Think Tank olarak konumlandırıyoruz. İzmir Tarım Teknoloji Merkezi'nin ana binasını şehir merkezi içinde, Tarım Ar-Ge uygulama alanlarını ise Ege Üniversitesi Menemen Çiftliği'nde ve diğer ilgili tarım alanlarında olacak şekilde hayata geçirmeyi hedefliyoruz. İzmir Tarım ve Teknoloji Merkezi'nin uluslararası işbirlikleri ve fon kaynakları sayesinde üreticilerimizin gerçek sorunlarına ve sorularına bilimsel yaklaşımlarla çözüm bulmak amacıyla tarım ekosistemine farklı firma ve uzmanlarla çalışma imkanı sağlayacağız. Türkiye'nin köklü ziraat fakültesi olan Ege Üniversitesi, Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığımızın desteği ve ülkemizin ilk kalkınma ajansı olan İzmir Kalkınma Ajansı güdümüyle Türkiye'nin ilk ve öncü emtia borsası, İzmir Ticaret Borsası imzasıyla temellerini sağlam atan bir kalkınma hikayesi İzmir Tarım Teknoloji Merkezi. Toprak, yaşamın kaynağı ve gücüdür. Toprakla başlayan hikayemizin verim ve bereketle devam edebilmesi için gelin dünyanın kendini iyileştirmesine İzmir Tarım Teknoloji Merkezi ile birlikte destek olalım.